Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla tekrardan sizlerleyim. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi Brawl Stars'ta atıcı challenge yapıyoruz. Yani Tick gibi, Barley gibi karakterlerle oynayacağım. Yani map ne olursa olsun. Bu atıcı diye mi geçiyor? Hayır, atıcı diye geçmiyormuş. Bir dakika. Karakterleri göremedim. Pardon. Birazcık daha yok ya. Tick'le oynamayacağım. Dynamite'le oynayacağım mesela. Şunları bir toplayalım. Başka bir şey kalmadı. Görev varsa onu da aradan çıkartalım bu arada yani. Ne diyor? Çift hesaplaşma bakalım. İyi. Şansıma map de buna uygun bir map. Yani daha önceden video şeye bakmadım. Map'e falan bakmadım. Yani ona göre girmedim. Dynamike için iyi olmayan bir map bile olsaydı, yani onun kullanamayacağım map bile olsaydı oynayacaktım. Burada ben birinin doğduğunu gördüm sanki ya. Hayır bir şey var lan bende. Aga sen hayırdır ya. O zaman Barra şimdi oraya git. Gel bakayım kızan. Sıkıştırsana şunu ya. Benim yüklerime saldırdı. Öl canım orada şimdi. Ben mi öleceğim lan yoksa? Dur dur izleyin şimdilik. Heh, geri zekalı seni. O benim, onu sana aldırtmam. Barra. Barra canım barra. İşte Dynamike Pro'su olmak böyle bir şey. İlk defa bir videoda fail olmayacağım galiba. Mutluyum. Kanki ölme bak. Oğlum git lan. Adam taktı bana ya. Adam bir pislik çıktı Rıza baba. Pro bin Master iki sıfır. Aman koyayım, güncelleme ismi bu nasıl isim ya? Bunu koyarken. Sen ne yapıyorsun? Gördüm seni hala. İnatla bir de saklanıyor ya, evet. Kamuflaj yüzde yüz. Kamufle olduk ha, öldüler. Enayiler. Oh, işte oyunculuk budur bebeğim. Hay ananı. Ya takım arkadaşımın salaklığına bu maçı yenilmek gerçekten istemiyorum. Hakkım olan bir maç ya. Oğlum git lan. Abi salak yüzünden, bir tane salak yüzünden yenileceğiz ya. Git al, git al lan, git al. En kötü bana kazandırsın salak. Git. Ben seni onu aldırtmayacağım ki.
İşte professional'lık böyle bir şey. Yani gördüğünüz gibi. Sen bir öl canım orada. Yani gerçekten inanılmaz keyif aldığım bir maçtı. Uf, iliklerime kadar zevk aldım. üç bin puan iyileş, iyileşme görevini biraz zor yaparız ya. Ay Allah'tan kabul etme daha eleman. Araya gidiyorduk vallahi. Zaten kötü oynadı resmen taşıdım yani kusura bakmayın ama. Maçı taşıdığımı düşünüyorum. Şimdi ikisini şöyle alalım. Abi resmen malımıza çöktüler. Şu an
To the sea, baby, I
ben kafaya taktım abi. Ben o iki ipneye kafayı taktım.
to the light.
Yani şuradan birileri çıkmazsa ben onlara deccal olacağım. Deccal.
Try to breathe, the moon will rise and carry me.
Öyle orada gerizekalı seni. Sıkıştırın lan şunları. Helal lan. Aga full dynamite ya. Map'i ayarlasan denk gelmez ha uğraşsan. Tamam kaç kaç boş ver kanki kaç. İsmi Tanya birmiş.
Gone, just had regrets.
Tamam ben ilişmeyeceğim bunlara ya. Bunların şimdi yükü de var yani. O Dynamite büyük ihtimal bana tek atar. Hiç uğraşmaya gerek yok. Boş ver boş ver. Var gitsin yoluna. Onlar. Lan iki geri zekalı ne yapıyorsunuz oğlum?
No regrets. Will the moon shine back again?
Al işte bizim eleman öldü. Dostuz dostuz.
Shine back again.
Dostuz.
When I drove down to
Sen bir git canım. Ben onları sana verdirtmeyeceğim ki oğlum. Şunlar kasılsın. Bunlar zaten ilah oldu da. Şu alttaki affedersin şerefsizler kasılmasın. Dostuz dostuz. Hadi dostuz. Dostuz.
Luna shine
Üf, dost olmaktan başka çaremiz yok. Köprüyü geçene kadar ayıya dayı diyeceğiz. Bak dostuz. Hadi dostuz lütfen. Abi direkt tek attı. dört K vurmak nedir ya? Direkt tek attı yani. Lan bari eksi yemeyelim. Sağ, üstteki sağla uzaklaştır. Alttaki belki bize acır. üç saniye, iki saniye, bir saniye. Ah tek yiyeceksin. Lütfen dost ol lan. Lütfen dost ol. Lütfen dost ol oğlum. Yavşak öyle orada. Kahpe. Yanlışlıkla yaptım onu. Abi yani lan zaten on altı tane yüküm var. Alacaksın işte da bizi. Bari bir işbirliği yapalım. Sonra gene kaldığın yerden devam edersin. Bu maçtan sonra Barley'i alacağım ya. Dynamite'le oynamaktan çok zevk aldım ama sadece Dynamite'la da oynamayayım yani. Video ondan ibaret olmasın.
Alırsın onu kanki sen. Bir zahmet. Şu ortadaki iki taneyi de alırsak başka bir şey istemeyeceğim. Gidin abi. Gerçekten mecaz yapmıyorum. Siktirin gidin. Ben onları size yar etmeyeceğim. Kara bahtım kör talim. Burada biri var. Boşa bir giden bir ulti ama yapacak da bir şey yok. Oğlum işine git. Var git yoluna. Bak seni pis ederim. Bana mı? Gerçekten üzdün. Tamamen tüm saf duygularla. Lan oğlum git yanımdan. Karakterin amacı şey zaten. O. Bak işine kızan. Bir tane denk getirsem. Şunlara taktım abi ben ya.
Baby, I never
Al geri zekalı. Geber. İşte öyle saldırırsan öyle içinden geçerim. Kaç lan kaç. Neyse ben kasıldım en azından ya. Sen git oğlum sana. Sana ben taktım ben. O bu takımı bir şekilde bir şey yapacağım onlara. Heh, aferin. Şunu bir alayım da şuradan. Sıkıştım, ne oldu? Dur şeyi ne oldu oğlum? Altı full bombalıyorum ki bu tarafa gelemesin. Yani burada zaten duvar muvar da kalmadı. Şey de geliyor. Yani sıkışacağız mecburen normal olarak. Alırsın artık onu ya. Ben şöyle alta bir iki tane atayım da. Canımı toparlarsam.
When I drove down to
Adam da bana kinlenmiş demek ki. Neyse. Sağlık olsun, yapacak başka bir şeyimiz yok. Demek ki tek kinlenen ben değilmişim. Adam da bana karşı bir kin beslemiş. Neyse Barley ile oynayacağım dedim. Barley'i seçelim hemen. Ben kör müyüm acaba? Evet körmüşüm. Hangisi ekstra acılı diyor. Yapış yapış sıvı. Bitkisel tonik. Bitkisel tonik de burada iş yapıyor bayağı ya. Yani bayağı işlevsel bir şey. Pardon. <coughs> Bildiğiniz üzere hastayım. Ya da bilmediğiniz üzere bilmiyorum. Videoyu yeni izleyenler de olabilir. Birkaç videodur öksürüyorum. Bunun için kusuruma bakmayın. Abi alma işte, o bizim. Alma.
Anlıyorum. Pardon. Neyse Barley ile buraya kadarmış. İçimizden geçtiler. Bak bu iyileşme görevini Barley ile yapabiliriz ya. Bir dakika oynayalım. Bari görevleri aradan çıkartalım. Challenge yapıyoruz ama. Burada hiçbir şey yok. Üste gideceğiz mecbur, gel. Lan oğlum gel işte. Çaldan çaldan gidelim şu üste ya. Kendini gösterme. Lan nasıl gördünüz beni ben? Adamların içine doğdu resmen. Ya şu eleman benle gelse ya üstteki adamları çok rahat alırdık ya. Gerçekten çok rahat alırdık. Yani o kadar rahat alırdık ki anlatamam size. Aa ne oluyor lan orada? Aa, onlar öldü. Gel lan çakal. Bir anda internet kastı. Heh, tamam. Kanki görüyorsun hala geliyorsun. Yani şey attığımızı görüyorsun. Gel lan gel hadi iyileşelim. Bak şurada da var. Burada kimse olamaz zaten hesaplaşmada. Git al onu. Süper.
Baby, I never see
Sen orada bir öl canım. Ölmesen bile. Tamam onu aldığın iyi oldu gel. Şimdi bizim yükümüz daha fazla ve benim rakip de şeyde takım arkadaşında bayağı var.
the moon will rise.
Bilerek ilk önce ayıya saldırdım ki. Biliyorsunuz yıldız gücü mü ultisi ay şeyi ultisi ne ya? Yıldız gücü bayağı etkili şey. Nita'nın donduruyor galiba. Tamam görevi yaptık. Eskaza da olsa bir şekilde. Maç kazandık yani. İzleyenler şokta. Maç kazanabiliyormuş lan bu. Kolsuz değilmiş o kadar. Şaşkın şu an insanlar.
So I'll go back, go back. Oh, Luna, guide me
Yanımızda ne var lan? Bu neydi? Heh, tamam.
I lost,
İsmi çok değişik.
the moonshine back again.
Ben ipliğine şunlara saldıracağım abi. Hiç. Af yok ulan.
And the moonshine back
Ya şu karakteri şunu çok seviyorum ya. Paso spamlıyor ya böyle. Bizim eleman cortladı orada.
down to abyss.
Büyük ihtimal sıkıştıracaklar beni. Şu üstün üstten.
While I blame the world's neglect.
Bum. Heh, gel canım. Hadi barra. Şimdi ağlamaya devam et. Büyük ihtimal Türk'tür. Şurada birim var. Evet. Yani sen bizi böyle kolsuz sandın herhalde. Saldırırsın öyle. Densizlik yaparsın.
No, ah, ah.
Aa boş etti lan. Güzel katletti. Oğlum niye sen öyle salak gibi pusuyorsun ya? Gel şunu alalım işte ya. Sıkışacağız yoksa gel. Aldık sayılır zaten. Hadi canım Barra. Süper. Benim sayemde yani bir yerlere geldin. Dua etmen lazım. Şurada birim var ya da şurada. Yok gözükür. Gidelim o zaman. Oo, onun o sistemi yakalansaydık var ya. Çok sıkıntı yaşardık. Gidin abiciğim, gidin gidin. Gelin. Heh, süper. Süper bir maçtı. Gerçekten yani şu yanımdaki garibanı da sevindirdik. Maç kazandı sayemizde. Yoksa içinden geçeceklerdi bunu. Ödül neymiş canım? Ödüller. Savaş kutusu. Peki patlamaz mı içinden bir efsanevi? Bu arada savaşlara girelim abi. Şunu maxlarsak diğer karakterler altın kalmayacak. O yüzden şunu yükseltelim. Bunu da genelde kullanıyorum. Squeak var. Başka da yükselteceğim bir tek şey var galiba. Crow var. Ne kadar altın var? bin iki yüz yirmi sekiz yetmiyor. Görevlerde ne varmış? Tamam. Savaş kazan. Hasar ver. Bakalım şuna, yok bunu. Biz bunu yapamayız. Elektrikle hiç yapamayız. O yüzden hesaplaşma iyidir. Yani hesaplaşmayla devam edelim. Bu da son maçımız olsun. Çünkü e, dediğim gibi video kaydını iOS'un kendi şeyinden aldığım için, ekran kaydesinden ne kadar kaydettim, ne kadar kaydetmedim bakamıyorum. O yüzden bir de ben bir öyle bir konuşmaya başladım mı konuşuyorum bayağı yani. Büyük ihtimal bu video bile on beş dakika falan olmuştur. Piper bak dalgana. Git lan git, ben seni koruyorum, git al onu hadi. O salağı çıkartmayacağım onu. Geliyorsun sonra böyle kaçıyorsun kardeşim. Onun ışınlanması vardı. Gidin işinize kızanlar. Lan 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 beni koru lan. Neyse kaç, Allah bildiği gibi yapsın, sen kaç. Neyse ikinci olduk. Ya bu arkadaş bir... Oğlum kaç lan kaç, manyak, tek yiyeceksin lan. Deli ruh hastası. Doğayım, doğdum mu? Ne oldu lan? Doğamamışım maalesef. Neyse son maçımızı da kaybettik. Yapacak bir şey yok yani. İlla kazandığım maçları atacağım diye bir şey de yok. Videoyu beğendiyseniz, video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı, aşağıda yorum atmayı lütfen unutmayın. Ya bunlar benim için önemli şeyler. Kanalın gidişatı için. Bir espri yapacaktım da yapsam mı diye düşünüyorum. Bu büyük ailemizin geleceği için. Bu gerçekten önemli bir şey. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Abone olarak, videolarımı beğenerek destek olabilirsiniz bana. Hepinize iyi günler diliyorum.